Ohrid'den günaydın. Burada bir gecelik konaklamamızdan sonra şimdi tekrardan yola çıkıp gezmeye devam edeceğiz.
Sazlıkları çek, sazlıkları.
Hava soğuk, kar atıştırıyor, bulutlar dağın tepesine çökmüş. Nereye gidiyoruz şu an?
Şu an lake'e gidiyoruz, göle.
Lake, Ohrid Lake.
Bu da kaderimizde bir lake olsun. <laughs> Evet. Burada bisiklet kiralanıyor mu acaba?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Baksak ya gezerdik aşkım. Hem de daha kısa sürede daha bir sürü yeri gezerdik.
Gerçekten deniz gibi.
Bir fark yok.
He?
Çok yüzülesi be. Baksana suyuna.
Kumsal, kumsal, şey kumuna baksan kumsal gibi.
Evet, kumsal gibi. Belki yüzüyorlardır da.
Konuşamadım.
İskele ucuna gitsek mi?
Şu an kar atıştırıyor. İnce ince. Biraz daha sesli konuş bence.
Ne diyeyim? Bonjour.
Yok, panjur.
Yarabbim.
<laughs> Gerçekten deniz mili gibi dibi. Çok ilginç. İlk kez böyle bir göl gördüm.
Bu
Onlar soğuktan dibe kaçmışlardır.
bence o kadraj daha güzeldi.
Hangi kadraj?
Benim yürüdüğüm kadraj.
İzlerken bakarsın.
Bakarım. Sen arkana bak da gölden toplamayalım seni.
Böyle bir iskele yapmışlar ince uzun.
Tatlı suda midye olur mu ya?
Olur tabii canım, niye olmasın.
Martılara sataşayım mı? Çok sataşılası.
Onlar hayatı sorguluyorlar şu an.
Dur yavaş yavaş gideceğim.
Kaan modundalar sanki. Hiç anlamadılar gittiğini.
Bence anlamıyorlar.
Tabii. Tedirgin olmaya başladılar.
Yavaş yavaş yaklaşırsam sorun olmaz. Fıt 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 fıt.
Evet. Hiç sorun olmadı, kuş kalmadı.
Zaten kaçıracaktım ki.
Haritadan baktığımız kadarıyla bu gölün tam karşıda görmüş olduğunuz yer Kosova tarafı, Arnavutluk tarafı kalıyor. Oraya kadar uzanan büyük bir göl.
Önemli bir yiyecek. Karşı kıyı böyle hayal meyal görünüyor.
Çok sevilesi.
Senin adın ne olsun biliyor musun?
Ay! <laughs>
Ramstor olsun senin adın. Tamam mı? Ramstor olsun senin adın, Ramstor olsun. Oh.
Tamam, çok afkadın hayatım. Dişini geçirecek şimdi. <laughs> Surata bak.
Geçirmez.
<laughs>
Surat. Oh. Böyle bir suratı var, böyle bir suratı var.
Bak bakalım şuraya. Buraya bak.
Çok benziyor ama tilki şeyine.
Evet. Nasıl duruyor ya, şuna bak. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Tadaya bakıyor.
Bize bakıyor. Bizi bekliyor. Bizimle beraber gezmeye devam ediyor.
Aynen. Kaç yüz metre geldi arkamızdan. Bak burada da varmış.
Evet.
Soralım mı?
Soralım. Ohrid Çarşı içi çok güzel bir camimiz var.
Ohrid çarşısını gezdik. Gölün, göltünün, gölenin, gölüt. Gölünün.
Kapat bence.
Ha?
Kapat bence.
Dur yeniden dur. Burayı keserim. Ohrid çarşısını gezdik. Şimdi de tepedeki bir manastıra geliyoruz. Manastır değil aslında, burası bir kilise.
Çek bence burasını, çek.
Adı neydi kilisenin?
Çek burasını.
Çektim şu an. Şöyle bir kapısı var.
Aziz Yuanna.
Girelim. Aziz Yoanna Kilisesiymiş.
Kapıda yalnız tam Osmanlı kapısı.
Aynen. Şöyle derin kapılar falan.
Nereden gidiyoruz? Bir dakika.
Aa, yalnız burası kale içi sanırsam. Çünkü etraf surlarla çevriliydi. Biz şimdi kalevari bir yere geldik. Böyle e, cumbalı evler de var. Sonradan yapılma evler de var. Çiçekler. Bir sürü çiçek. Aa, bu ağacın açmış hali. Şöyle bir göl manzarası var. Ohrid'in kenarında, yani o gölün kenarında şöyle kocaman bir amfi var. Burada yazları etkinlikler düzenleniyormuş. Bu bir kalıntı amfi ancak değerlendiriliyor. Her yaz burada işte etkinlikler, tiyatrolar, animasyonlar falan yapılıyormuş. Dün gece biz şuralarda bir yerde kaldık. Bu tepe tamamen cumbalı evlerle dolu. Yukarıda da bir kale var. Biz de şuralarda bir yerde bir kilise var. Oraya gitmeye çalışıyoruz. Bence buraya minik bir arabayla gelmeliymişiz. Daracık daracık sokaklar.
Aa, şu manzaraya bak. Şöyle bir manzaraya. Şöyle önümüzde Ohrid Gölü. Yani şu sokaklar tam şey tam böyle şey yalvalık. Farkında mısın?
Kiminle konuşuyor?
Sen ne? Tam böyle cup diye şu önümüzdeki evin çatısına atlayacakmışız gibi gölete, göle sanki. Göle deyip duruyorum. İnsanlar menekşeler yetiştirmiş, laleler yetiştirmiş. Arabamızı şöyle bir yere park ettik. Gentle boy bir abimiz yardım etti bize. No parking yazan bir yere park edebildik. <laughs> Bugün şans bizden yana. Hayatım sende acaba kel şansı mı var? İstediğin zaman park yeri bulabilmen gibi bir süper gücün var.
Var. Ceza yedikten sonra.
Ay ceza yedik, park cezası. Bin dinar.
Hayır, sekiz yüz.
Aa pardon. E, indirim mi yaptılar? Bin dinar yazıyordu.
sekiz yüz yeterli dedi. Baktı çok fakir gördü beni.
<laughs>
Dedi ki bundan çıksa çıksa sekiz yüz çıkar, fazla çıkmaz.
Değil mi? Yalnız şu manzaraya bakar mısınız? Bir şey diyeceğim, yüzülüyor. Baksana aşağıda yüzme tahtası falan var.
Yani döneminde mevsiminde
Çok güzel. Şu çiçeklerin güzelliğine bak. Acaba Ohrid'de yazın turizm nasıl? Uygun mu? Şu nergislere bakar mısın? Doğal ortamda yetişmişler. Şöyleli kilisemizde göründü. Küçük sarı tuğlalardan yapılmış otantik bir kilise. Gelmişken hayatım seni vaftiz ettirelim. Şurada bir kalıntı var. Şöyle engin bir göl. Burası gölmüş bu arada. Deniz gibi ama göl yani. Bakın şurada bahar çiçekleri açmış ya hani. Nergisler var, sarı çiçekler. Şu nergislerin şu an kokusunu duyuyoruz. Keskin bir nergis kokusu var yolumuzun üstünde. Sanki biri böyle oda parfümü sıka sıka gitmiş gibi. Nergis kokuları. Çok keskinler. Şuradakiler. Ve bunun gibi bir sürü yerlerde var. Küçük küçük. Vah. Şurada kilisemizin giriş kapısı. Çektim işte. Kapıdan girdik. Bizi şöyle bir çeşme karşıladı. Şöyleli aşağıda vaftiz havuzu var, görüyor musunuz? Merdivenli böyle. Hayatım burada seni kutsayalım mı?
Nerede kutsarsan kutsa düzenli ol.
Masmavi çiçekler.
Şarap kadehleri.
Yağmur suyu biriktirmişler.
Yaşamıyoruz be. Gelmiyoruz buralara.
<laughs> Salak mısın ya? Bu arkadaş çıkamadı. Dizlerinin ağrısından. Yani bu göl herhalde bizim Salda Gölümüz gibi berrak. Zemininde beyaz kumları olmuş olsa onun kadar cam göbeği gibi bir su. Göl denemeyecek kadar büyük. Aziz Yuhanna Kilisesi'ymiş burası. İçeriye giriş yüz elli dinarmış. Kişi başı. Fotoğraf çekmek yasakmış. Video da çektim. Fotoğraf da çektim. Dinarı da kapıda kimse yoktu, ödemedik. İki tane de mum diktik üstüne. Benden aldıkları sekiz yüz dinar cezaya saysınlar. Bizim U F O gören masum köylü burada oturuyor.
Motor tırmanır mı bu kadar yokuşu?
Tırmanır.
Yağmurda tam kayacak taşlar yani. O tarz taşlar. Şu karşıda bir kilise daha var. Hmm. Buralar hep farklı dinden insanların olduğu, yaşadığı yer efendim. Şurada aynen amfinin yanından iniyoruz şimdi.
Amfitiyatroyu bak.
Şehri terk diyar eyleyeceğiz. Burası <laughs> işte kaldım. Burası Old Town diye geçiyormuş hayatım.
Ne diye geçiyormuş?
Old Town. Bak şurada da bir kapı var.
Old Town.
Çok uzakta kalıyor, göremeyiz.
Bu kapı galiba orijinal kalmış yani.
Kapılar bildiğin evet orijinal kalmış. Pul pul demir zırh yapmışlar kapılara. Şöyleli.
Kilit anahtar yerine baksana.
Hadi bakayım. İşte anahtar deliğinden gözetleme tabiri.
Ohrid'den çıkıyoruz. Ee, güzel bir gündü. Ohrid Gölü'nü gördük. <laughs> Kiliseyi gördük.
Aşkım niye bu kadar ciddisin?
Tamam kapat, bir daha baştan alıyoruz. <laughs> Kayıtta mısın?
Evet, nereden çıkıyoruz şu an? Nereye gidiyoruz?
Şu an Ohrid'den çıkıyoruz.
Hı hı.
Üsküp'e doğru bir iki buçuk, iki, iki saat kırk dakika kadar bir yolumuz var. Ee,
Ohrid'de bir gece geçirdik.
evet, Ohrid'de bir gece geçirdik.
Ondan sonra sen Yohanna Kilisesi'ne de gittik. Şimdi de gerçek konakladığımız evimize gidiyoruz, Skopje'ye. Evet, rakımlı yerlere geldik. Karlar görmeye başladık. Şu an kar yağıyor.
Nisan ayındayız ama burası karlık bir bölge. Çok yüksek bir yer ki burası. Yalnız birkaç gündür burada bir kar soğuğu vardı zaten. Durup kar topu mu oynasak? Ama benim şeyim yok, eldivenlerim yok. Aşkım yolu hakim ol lütfen bak. Korkuyorum. Buzlanma olabilir buralarda.
Sakin sakin gidiyoruz. Sakin sakin gidiyoruz.
Senin kar, lastiklerin kış lastiği mi acaba?
Vallahi ne lastiği bilmiyorum. Üzerinde lastik var sadece arabanın ama. La...
Sormadık da bu yolu seçerken bunu düşünmemiz lazımdı bence.
Nereden bilebiliriz burada kar olacağını? Bizim geldiğimiz yerde kar yoktu. Şuraya bak, çok güzel, mükemmel hatta.
Müsait bir yerde dur derdim ama
Manzara mükemmel gerçekten. Çok iyi. Şu ağaçların dokusu muazzam.
üstleri yıkılıyor kardan.
Evet.
Batırmadan arabayı lütfen rica edeceğim.
Geldik.
Yani bu şuradan bir yuvarlansam benim sonumu bulamazsınız nerede olduğumu.
Hava nasıl?
Yumuşacık.
Çok güzel. Evet, gerçekten yumuşak.
Şu sessizliği duyuyor musun? Kar taneleri sesi emiyormuş biliyor musun, ses dalgalarını? O yüzden şu an burada derin bir sessizlik var. Birden ne yapmak istedim biliyor musun? Şu ağacın altına gidip dalları sallamak istedim.
Hadi gidelim.
Diyoruz, ne yapalım? Egeliyiz biz.
Çok karsız bir memleketten mi geliyoruz?
Evet. Bizim memlekette kar yok. Sallayayım mı? Dur altına gireyim öyle sallayayım.
Bastığın yere dikkat et de.
Tamam. Hazır mısınız? Sallıyorum.
<laughs>
Bir daha bir daha. Üç, iki. Enseme girdi. Ama çok eğlenceli. Denemek ister misin?
Hayır.
Aa, enseme girdi.
<laughs> Değil ya, kardan öyle olmuyor. Hayır.